Arkadaşlar merhaba.
Merhaba kardeşlerim, yepyeni bir Arslan
Yepyeni bir Arslan Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki üç dört Player Games oyununu oynayacağız. Ee, biz burada e, ben Samet,
Ben Polat. Bu arada.
araba oyununu oynayacağız. Bu arada beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmayın. Ben mavi, yani Polat mavi olan.
Evet arkadaşlar, siz de yükleyebilirsiniz.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Bu e, dört kişiliğe kadar gidebiliyor oyun.
En az bir kişilik, en fazla dört kişilik arkadaşlar. Mavi olan benim.
Kırmızı olan benim. Yani burada turuncu gözüküyor. Ve son tur.
Samet öndesin.
Hatta sana fark attım.
Hayır.
Farkı attım galiba, değil mi? Attım farkı.
Neyse attırmadım.
Ve ben kazandım.
Arkadaşlar şu an beşe kadar bir sıfır önde. Şimdi arkadaşlar bu hangi oyunu bilmiyorum ama çok güzel benim. Mavi olan yine benim. Her zaman mavi olan benim arkadaşlar.
Hayır, her zaman değil. Abim önde.
Bu bölümdeki mavi olan benim. Yes, ben kazandım. Winner. bir bir oldu.
O zaman biz de şunu oynarız. Bu araba oyunları çok güzel. Çok karışık bir oyun.
Let's go.
Çok kayıyor.
Ben mavi miyim? Unuttum.
Direksiyonun mavi ya, görmedin mi?
Kırmızı.
Abim normalde kırmızı oluyordu. Bunu birkaç kez oyun oynadık. Ve iki son turum senin
Arkadaşlar bu arada hangisini tutuyorsunuz? Kırmızı mı mavi mi?
ve ben kazandım. iki bir.
Bari tünele gitseydim, ben girdim.
iki bir. Ve ee, o zaman biz de şunu oynarız. Bu da araba oyunu. Aa, bu şeymiş, evet. Direksiyonlu değil. Ben kırmızıyım yine. Evet arkadaşlar, dönüşlerde hep e, duruyor.
Oo, çok hızlısın. Hadi ben de gideceğim. Hadi. Hadi gideceğim seni. Geçeceğim seni.
Ben iki iki.
Benimki daha bir, aha iki oldu.
Sen hızlı geliyorsun.
Dört tur galiba.
Hadi hadi hadi. Dört tur. Ve benim de son turum geldi.
Üçüncü tura geçtin sen. Ben de geçtim. Haydi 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 haydi.
Virajlarda
Hayır. Yine kazandın ya.
sen devam etsene. Ay, devam edemiyormuşum.
Evet arkadaşlar. Kaç kaç?
üç bir.
üç bir. O zaman biz de şunu oynarız.
Bu nasıl? Hı, ben sana söyledim ya.
Neydi bu?
Kendi şeyini koruyacaksın.
Neyi?
Ee, kendi doğduğun yer koruyacaksın. Şimdi gideceğim ben senin yerini ele geçireceğim.
Ben geçeceğim, senin yerine ele geçireceğim. <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Bu ele geçirme değil galiba. Bu farklı bir şey. Bu ne? Anladım.
Ben hala anlamadım.
Bu kutular neden burada?
Aa, kalkan. Vursam ölmezsin yani. Sen bana vursan ölürüm.
Ay gitti.
Aa, gitti kalkan. Şimdi sıradaki şey geldi. Heh.
Sen kalkanlısın. Bu sefer benim kaçmam gerekecek.
Samet.
Hı.
Şimdi geleceksin.
Göreceğiz kim ölecek. Öldüm.
Yes. Devam edelim ama. bir sıfır.
Hadi hayata gel hayat. Hadi hadi hadi. Oo.
<laughs>
<laughs>
Öldün. Öldün.
Hayır. Ee, aa.
Yes. Ben kazandım. Saniye bitti. üç iki.
Kaç kaç? Üç iki. Bu neymiş? Ne bu ya?
Hmm, kazandım.
Bu ne ya?
Hep sola doğru de.
Tekrar oynuyorum.
üç üç. Şu an ben Samet'ten daha büyüğüm.
Oh.
Yandıracaktım seni, yanmadın. Yes, daha büyük oldum.
Niye sana geliyor hep?
iki sıfır. Hep bana gelmiyor. Her yerde dolaştığım için. Yes, üç sıfır arkadaşlar. Yani dört üç kazandım.
dört üç mü?
Evet.
Kazandın.
Evet.
O zaman biz de futbol oyununa geçeriz.
Arkadaşlar Samet bu oyunda çok iyi.
Kırmızı olan yine Samet.
Aa.
Yes, bir sıfır öndeyim. Gol mü? Ve buradan bir gol, iki sıfır. Gol mü? Gol arkadaşlar.
Allah.
beş oldum.
Beş mi?
Yani yine öndeyim.
Allah. Hayır, hayır, hayır. Oh.
Gol.
<laughs>
Nasıl?
Hayır. Oh. Oh. Hayır lütfen. Hayır.
Girecek o gol. O gol girecek. O gol girecek.
Oh, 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 oh.
O gol girecek. Niye bana tekmeliyorsun?
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Gol arkadaşlar.
Çok tehlikeli.
dört sıfır. bir dakika beş saniye kaldı.
O bir dakikam var da. Hadi. Hadi.
Çeviremezsin.
Çeviririm.
Arkadaşlar Samet çevirir mi çeviremez mi? Hayır hayır hayır.
Bir.
dört bir.
Hadi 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 lütfen. Hadi. Hadi. Çevireceğim ben buradan. Ben buradan çevireceğim. Ben buradan çevireceğim.
Arkadaşlar bunu kazanırsam.
Yes!
Hayır.
dört iki. Hadi çeviririm ben buradan.
Kendi kaleme attım.
Ben buradan öyle bir güzel çeviririm ki.
Yes. beş iki. Şu an arkadaşlar bunu kazanırsam ben kazanıyorum. beş iki galiba. Tam da şu an skorumuz böyle.
Aa, gitti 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 gitti.
altı iki.
Of. Of. Hadi.
Ben kazanacağım.
Hadi. Kaleni koru.
Hayır. Atacağım bu golü.
Full ataktayım artık.
Messi. Messi. Küçük enişte.
Ben de Ronaldo'yum. Niye bu şapkalı cüce?
Arkasıyla vursun. Daha iyi korusun diye. Aa, ben kazandım arkadaşlar.
Aa.
Saniye bitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzle.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öbür videoda görüşürüz arkadaşlar.
Gelecek videoya kadar görüşürüz.